Balkanlarda Türk dizilerine ve Türk kanallarına yönelik ilgi gerçekten bayağı bir fazla. Dolayısıyla burada Türkçe bilen sayısı da epey fazla olduğu için haliyle soruyorlar. Türkiye'de diyorlar neden kadın cinayetleri çok fazla? Neden bu tarz haberler görüyoruz? Kuzey Makedonya'da bu tarz bir haber duymak, bu tarz bir olaya rastlamak mümkün değil. Biz Türk dizilerine meraklıyız. Türk televizyonlarına meraklı olduğumuz için bazen haberleri de izliyoruz. Cinayet, taciz gibi haberleri çok görüyoruz diyorlar. Bir şey de diyemiyoruz açıkçası. Yine bir cinayet haberi Türkiye gündemine oturdu. Herkes isyan etti. Sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Tepkilerini insanlar zaten sosyal medyada dile getirebiliyor. Olay ne efendim? Diyarbakır'da 3 yıldır eve gelmeyen ablasını 21 yaşında bir genç 4 el ateş ederek öldürüyor. Gözaltında verdiği ifadesinde ise ailesinin namusuna ablası leke getirmiş ve bu yüzden öldürmüş. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da herkesi ağlatan bir paylaşım yaptı bu olay üzerine ve aynen şunları yazdı. Kadınlardan geriye soğuk beton üzerinde bir kitap ve bir not defteri mi kalmalı? Merve kızıma Allah'tan rahmet diliyorum. Bu kare içimizi çok acıttı. Çünkü kadınların korunma ihtiyacı duymadığı bir toplum için sorumluyuz. Hiçbir hayat, hiçbir kitap yarım kalmamalı. Mansur Yavaş'ın bu paylaşımı sosyal medyanın gündemine oturdu.